Arkadaşlar Doğu Ateş YouTube coğrafya kanalında bir onuncu sınıf coğrafya soru çözümüyle yine bir aradayız. Ee, daha önce bahsetmiştik sorulardan. Biraz hızlı ve keyifli biçimde sorularımızı beraber çöze çöze ilerleyeceğiz. Bakalım bugün neler öğreneceğiz. Arkadaşlar birinci sorumuzda, test ikinin birinci sorunda, sorusunda yukarıdaki bilgi metninde numaralandırılmış olarak verilen maddelerden hangileri doğrudur diyor. Levha hareketleri, yaklaşma, uzaklaşma, yanal yer değiştirme olmak üzere ikiye ayrılır. Bir kere şunu asla unutmayacağız. Levha hareketleri, yani iki tane farklı levha birbirine doğru yaklaşabilir, birbirinin üstüne bindirebilir. Birbirinden uzaklaşabilir, kopup ayrılabilir, okyanuslar oluyor ya. Ya da yanal olarak yer değiştirebilir. Mesela bizim Kuzey Anadolu fay hattı veya e, Kaliforniya'daki fay gibi, e, Büyük Kaliforniya fayı gibi fay hatlarında yanal yer değiştirmeleri söz konusu olabilir. Demek ki levha hareketleri soruda verilen üç şekilde de gerçekleştirilebiliyor, gerçekleşebiliyormuş. Dolayısıyla cevabımız, cevabımız E seçeneği. Bir de doğru ifade edebilsem size var ya, ne güzel şeyler söylerim de. E arkadaşlar levha tektoniği ile ilgili olarak yukarıda numaralandırılmış cümlelerden hangisinin doğru bilgi içerdiği söylenemez. Şimdi dünyanın yerkabuğu başlangıçta Pangea adı verilen tek bir kart. Dünyanın yerkabuğu başlangıçta Pangea adı verilen tek bir kıtadan oluşmaktaydı. Bu dönemde Pangea'yı çevreleyen Pantalassa adı verilen bir de okyanus bulunmaktaydı. Zaman içinde yer kabuğunun hareket etmesiyle Pangea ikiye ayrıldı. Kuzeyde Laurasya, güneyde Gondwana adı verilen parçalar, kıtalar oluştu. Bu kıtaların arasında bulunan sular, sahanın sular altında kalmasıyla Akdeniz ortaya çıkmıştır. Şimdi burada arkadaşlar aslında soruyu kim yazdıysa kendisini kınıyorum. Çok kolay bir soru olmuş. Niye kolay bir soru olmuş? Sadece verilen cümlelerin köken fiil, fiiline bakarak soruyu cevaplayabiliriz. Hepsi maktaydı, ayrıldı, dığlı geçmiş zaman, oluştu, hepsi dığlı geçmiş, dili geçmiş zaman ama bu kıtaların ortaya çıkması sonucunda soru Akdeniz ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar kesinlikle yanlış bir bilgidir. Çünkü Gondwana ile Laurasya arasında ortaya çıkan büyük okyanus Tetis Okyanusu'dur. Hatta hep şu lafı duyacaksınız. Türkiye Tetis Okyanusu'nun altında bir ülkeyken zamanla kıvrılıp yükselerek bugünkü şeklini aldı. Üçüncü zamanda işte üçüncü zamanda kıvrılıp yükselen tortullar Tetis Okyanusu'nun tabanında birikmişti. Akdeniz'in tabanında değil. Peki Akdeniz neydi o hocam? Arkadaşlar Akdeniz Tetis'in torunu. Tetis'ten bugüne kadar kalan bir kalıntısı, bir parça. Hani tombala, torun tombalak diyorlar ya, tombalağıymış böyle. Levhaları hareket ettiren güç. Levhaları hareket ettiren, hareket ettiren güç hangileriyle anılır diyor. Ben şunu hemen özür diliyorum. Orada bir hata yaptım. Levhaları hareket ettiren güç, hareket ettiren güç yanardağ patlamaları değil. Ben size söyleyeyim. Konveksiyon akımları bir dursun. Gayder püskürmesi hiç alakası olmayan bir şey. Çünkü su buharıyla, suyla ilgili bir durum. Ama arkadaşlar levhaları hareket ettiren yegane güç, en büyük güç. Bizim sürekli derslerimizde konu olan iç kuvvetlerin meydana gelmesini sağlayan temel güç konveksiyon akımlarıdır. Yani yerin merkezinde ısınan magmanın yükselerek yeryüzüne ulaşması ve ikiye bölünmesi sonucunda ortaya çıkan duruma konveksiyon akımları adını veriyoruz. Gelelim bir diğer soruya. Yukarıda bahsedilen deniz, deniz çukuru aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Levhaların bir yerde ayrılması başka bir yerde birbirine çarpışmasına neden olur. Pasifik levhası ile Filipinler levhasının çarpışması sonucunda dünyanın en derin noktası olan on bir kilometre derinliğinde bir derin deniz çukurluğu ortaya çıkmıştır. Zaten pek çoğunuz biliyorsunuz dünyanın en derin noktası şeydi ya, Tonga Çukuru. Güney Ege, Filipin, Peru, Şili. Ama arkadaşlar dünyanın en derin noktası Mariana Çukurluğu on bir bin yüz seksen, on bir bin seksen dört metre olması lazım. Derinliğinde dünyanın yerkabuğu üzerindeki en çukur noktası Mariana Çukurluğu'dur. Aşağıda dünyada yaşanan büyük depremlerin odak merkezlerinin dağılışını gösteren bir harita verilmiş. Haritaya bakalım. Hmm, gayet ilginç bir harita. Haritada görülen depremlerin ortak merkezi, odak merkezleri ele alındığında bunların aktif volkanlar, sıcak su kaynakları, masif araziler gibi unsurlardan hangileriyle paralellik gösterdiği söylenebilir. Bir kere depremler aktif volkanlarla kesinlikle paraleldir. Çünkü genç arazilerde, yani üçüncü zamanda oluşmuş ülkelerde, Türkiye gibi genç yerlerde volkanik arazi fazladır, sıcak su kaynağı fazladır, depremsellik fazladır. O halde aktif volkanlar ve sıcak su kaynakları birbirine benzer sahalarda görülürken buralarda görülürken, harita üzerindeki kırmızı noktaların yaşandığı sahalarda görülürken arkadaşlar masif arazilerde bu tip sahaların, bu tip olayların olduğunu söylemek mümkün değildir. Çünkü masif araziler daha önceki dönemlerle kıvrılmış, kırılmış sert yerleri meydana getirir. Dolayısıyla burada cevabımız arkadaşlar bir ve ikiyi oluşturan, bir ve ikinin bir arada bulunduğu Denizli seçeneğidir değerli arkadaşlar. Levha tektoniğinin sonuçları ele alındığında aşağıdakilerden hangisinin bunlar arasında yer aldığı söylenemez. Levha tektoniği, yani yerkabuğu hareketleri kıtaları oluşturur, depremleri yapar, volkanik faaliyetleri oluşturur, derin deniz çukurlarını meydana getirir. Ama karst kaynaklarının ortaya çıkması kireç taşının yağmur sularıyla, yağış sularıyla çözülmesi sonucunda o gerçekleşen bir olaydır. Bununla hiçbir alakası yoktur. Dolayısıyla cevabımız o seçenekti. Şimdi gelelim güzel bir fotoğraflı bir soru. İzlanda'da bir yer yapısının gösterildiği yukarıdaki görselin sağ tarafında Avrasya, sol tarafında ise Kuzey Amerika levhalarından oluşmaktadır. Gösterilen görselde verilen iki levhanın da zıt yönlere hareket ettiği bilindiğine göre, yani biri bu tarafa gidiyor, biri bu tarafa gidiyor. Bilgilerinden hangilerinin doğru olduğu söylenebilir. Depremsellik bakımından faal bir bölgedir. Sıcak su kaynaklarına rastlanır. Görselin çekildiği bölgede volkanik faaliyetler yaşanabilir. Ben size şunu söyleyeyim. Bu görselin çekildiği yer Atlas Okyanusu'nun ortasındaki İzlanda adasının üzerindeki bir yarık. Biz biliyoruz ki İzlanda adasının bir tarafı Avrasya, bir tarafı Kuzey Amerika. Yani bu taraf Kuzey Amerika, bu taraf Avrasya. Bu da tam sınır ikisi arasından geçen o yarılma kuşağında arkadaşlar. Depremsellik sık sık gerçekleşir. Burada sıcak su kaynaklarına inanılmaz çok rastlanır. Hatta gayzerler vardır. Görselin çekildiği bölgede volkanik faaliyetler yaşanır. Demek ki bu soruda Edirne seçeneğini işaretleyerek yine bir doğru yapmanın verdiği keyifle bir sonraki soruya ilerleriz. İki kıtasal kabuğun birbirine çarpışması sonucunda aşağıda verilenlerden hangisinin oluşacağı söylenebilir. Şimdi iki kıtasal kabuk. Bak bu bir kıtasal kabuk, bu bir kıtasal. İkisi birbirine çarpıyor. Ne olur? Bak. Deniz ortası çukuru olmaz. Okyanus ortası sırt. İkisi de kıtasal kabuk çünkü okyanus yok. Kıvrım dağları bir dursun. Ada yayları olmaz. Volkanik dağlar olur ama bu, bu soru için olmaz. Ne olur bakın, iki kıtasal kabuğun birbirine çarpışması. Bir kıtasal kabuk, ikinci kıtasal kabuk.
kıvrıldı ve Toros Dağları, Alp Dağları, Himalaya Dağları gibi dağlar meydana çıkarsa bu iki kıtasal kabuğun birbirine çarpışması sonucunda demek ki C seçeneği, C seçeneğindeki kıvrım dağlarının ortaya çıktığını net biçimde görüyormuşuz. Değerli arkadaşlar, bu durum olgularından hangileriyle açıklanabilir? Bazı gezegenlerde volkanizma olayı yaşanmadığı gibi tektonik hareketlere de rastlanmaz. Gezegenlerin iç ısılarını kaybetmesi, farklı katmanlara sahip olmaları, depremlerin, depremlerin iç kuvvetlerinin etkisini yok etmesi. Arkadaşlar, bu çıkmış bir üniversite sınav sorusundan böyle biraz değiştirilmiş bir soru. Sanırım bunu kim yazdıysa artık nale dolasıca. Bakın diyor ki bazı gezegenlerde volkanizma yaşanmadığı gibi tektonik olaylar yok. Demek ki burada iç kuvvetleri yok. İç kuvvetler niye yok? Çünkü iç ısı yok arkadaşlar. Dünyanın merkezi çok sıcaktı. altı bin derece, kabuk soğuktu. İçten dışa doğru gelen sıcak akımlar yer kabuğunun hareket etmesini sağlıyordu. Arkadaşlar demek ki gezegenlerin iç ısısı kaybolduğu için, gezegenlerin iç ısısında bir farklılaşma söz konusu olmadığı için burada tektonik hareketlere rastlamıyoruz. Ama farklı katmanlara sahip olup olmadıklarını bu gözlemden yola çıkarak bilemeyiz. Depremlerin iç kuvvetlerin enerjisini yok ettiğine dair hiçbir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Ama gezegenlerin iç ısısını kaybettiğini net biçimde söyleyebiliriz. Çünkü eğer iç ısı olsaydı tektonik hareketler, tektonik olaylar yaşamaya devam ederdi değerli arkadaşlar. Yine geçelim bir diğer soruya. Buna göre aşağıdakilerden hangisi en baştaki süper kıtanın adıdır? Tek bir süper kıta. Jeolojik dönemlerde çeşitli kıta parçaları oluştuğu, daha sonra bunların parçalandığı veya yok olduğu bilinmektedir. Buna bağlı olarak dünya tarihinin başından bugüne pek çok kıta oluşmuş veya yok olmuştur. En başta tek bir süper kıtadan oluşan yer kabuğunun daha sonra parçalanarak bugünkü halini aldığı düşünülmektedir. Bunun adı nedir diyor. Panji, Pantalassa, Gondwana, Laurasia, Tetis. Az önce sorulara geçti bunların ismi. Bir kere Pantalassa bir okyanus. Arkadaşlar yine Tetis bir okyanus. Pantalassa ve Tetis jeolojik çağlarda oluşan okyanuslar. Gondwana ve Laurasia kıtalar. Hangi kıtalar? En başta tek bir süper kıtamız vardı. Onun adı Pangea'ydı. Pangea süper kıtasının kuzeyinde Laurasia, güneyinde Gondwana kıtaları oluşmuş, parçalanmıştı. Dolayısıyla cevabımız, özür diliyorum arkadaşlar. Doğru söyledim. Cevabımız Pangea, Gondwana kuzeye, Laurasia güneye, e, ayrılan kıta parçaları, Tetis bunların arasındaki arkadaşlar okyanusu. Demek ki yani anlattığım hiçbir şeyde yanlışlık yok. Kafanız karışmasın. Sadece en baştaki süper kıtanın adı Pangea. Onu unutmayacaksınız. Zam-, zaman ve jeolojik zaman kavramları birbirinden oldukça farklıdır. Zaman yani güneşin günlük hayatta kullandığı, kullandığı kavramlar güneşin hareketlerine göre oluşturulmuş, İnsanoğlunun günlük hayatta algılayabileceği biçimde belirlenmiştir. Jeolojik zamanların belirlenmesinde gibi durumlardan hangileri esas alınmıştır? Yeryüzü şekillerinin oluşumu ve değişimi, iklim değişiklikleri, bazı canlı türlerinin ortaya çıkması ve yok olması. Arkadaşlar ben size kopya vereyim. Yeryüzü şekillerinin oluşumu ve değişimi jeolojik çağların belirlenmesinde çok etkili. İklim değişiklikleri yine çok etkili. Özellikle son jeolojik zamanda, son jeolojik zamanın son dönemi olan üçüncü zamanda iklim değişiklikleri çok etkili olmuş. Ve bazı canlı türlerinin ortaya çıkması veya yok olması. Mesela dinozorların altmış beş milyon yıl önce yaşanan büyük patlama, büyük göktaşı çarpması sonucunda hayatın kaybetmesi, ölmesi ve yok olmasıyla yeni bir jeolojik dönem başlamış. Dolayısıyla arkadaşlar her üçü de bir, iki, üç de jeolojik zamanların belirlenmesinde kullanılan kriterler olduğu için cevabımız Edirne seçeneğidir arkadaşlar. Bir diğer soruda jeolojik dönemler içinde insanoğlunun bugünkü şekliyle ortaya çıktığı evre kuarternerdir. Kuarterner kendi içinde ikiye ayrılmaktadır. Bunlar Holosen, Pleistosen, Oligosen ve Eosen dönemlerinden hangileridir diyor. Şimdi burada size bir bilgi soruyor. Buna göre kuarterner döneminin evreleri hangilerinde doğru olarak verilmiştir? Kuaterner üçüncü jeolojik zamanın son dönemi. Bu son dönem kendi içinde iki bölümden oluşuyor. Birisi Pleistosen, diğeri Holosen. Biz Holosen içinde yaşıyoruz. Yani son on on iki bin yılı kapsayan Holosen dönemde. Pleistosen ise bir nokta sekiz milyon yıllık son bölümü oluşturuyor. Üçüncü zamanın son bölümünü oluşturuyor. Dolayısıyla burada arkadaşlar Adana yani bir iki diyeceğiz ve doğru cevabı vermiş olmanın keyfiyle ilerlemeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi sorularımızda güzel şeyler öğreniyoruz. Konu anlatımlarımızı okumuştuk. Oradan neler çıkabileceğini bu testler aracılığıyla net biçimde görüyoruz. Abone olalım, abone bulalım, arkadaşlarımızla paylaşalım. Sosyal platformlarda, okullarda, sınıflarda, dershanelerde, kurumlarda dile getirelim. Doğu Ateş YouTube Coğrafya kanalı mükemmel soru çözümleriyle yoluna devam ediyor. Yardımcı olursanız çok sevinirim. İyi günler diliyorum değerli arkadaşlar. Hoşça kalın.